Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu hafta aslında yayın yapmayı falan düşünmüyordum. Çünkü televizyonlara baktığınız zaman, sosyal medyayı takip ettiğinizde inanılmaz kötü görüntüler, orman yangınlarının her tarafı sarmış olması, bir haftadan fazladır devam eden orman yangınları, bunlara işte ne kadar artık müdahale edildi ediliyorsa bunların içinde vermiş olduğu bize stres, yitip giden canlar, bunların içerisinde insanlarımız, o bölgedeki tabiat varlıkları, hayvanlar, kuşlar, böcekler, bunların hepsi bizde bir yıkıntı oluşturdu. Yani inanın ki ailemizin içinde kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Herkesin moralleri düşük. Geçen gün bir tweet atmıştım ve ondan sonra da tweet falan atmayı da düşünmedim ve atmıyorum da aslında kendi içimde bir parça yas da yaşıyorum. Geçen günkü bir videoda da söyledim. Yani o kadar üzgünüm ki, o kadar kırgınım ve o kadar öfkeliyim ki bunun tarifi yok. Onun için yanlış bir şeyler söyleyip bunun sonu artık nereye, kimin nereye, kimlere giderse diye kendimi frenlemeye çalışıyorum. Ama bu hafta enflasyon verileri geldi. Şimdi enflasyon verileri, geçen enflasyon raporu, arkasından dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir haber kanalında yapmış olduğu açıklama Türkiye'yi bambaşka bir gündeme soktu. Enflasyona baktığımızda size biraz tüketici fiyatları ile ilgili bilgi vereyim. Temmuz 2021'de gelen tüketici fiyatları aylık bazda 1.80 olarak gerçekleşti. Bu endeks tarihinin en yüksek Temmuz ayı enflasyonu. Yıllıkta 18.95 geldi. İşte 26 ayın en yüksek enflasyonu. üfe, TÜFE farkına baktığımızda ki burada da önemli bir göstergemiz var. Yurt içi üretici fiyatları aylık bazda %2.48 geldi. Yıllıkta %44.92. Şimdi bu rakamlar, yani aylık rakamlara baktığınızda 1.80 ya da işte 2.46 neyse, bunlar böyle rakam olarak baktığınızda çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. Ama bunlar bir gelişmiş ülkenin bir yılda üretmeye çalıştığı, mesela özellikle TÜFE'den gittiğimizde 1.80, bir ekonominin, Amerikan ekonomisinin bir yılda üretmeye çalıştığı, gerçi şu anda geçiyorlar ama enflasyon rakamının hemen hemen yakınındaki bir rakam. Dolayısıyla onlar %2 ve %2 civarı bir enflasyonu kabul edilebilir bir enflasyon olarak düşünüyorlar ve para politikalarını buna göre şekillendirirken biz bunu aylık bazda yaşıyoruz. Dolayısıyla enflasyon kopmuş gitmiş. 18.95'lik gelen rakam öyle enteresan bir rakam ki sanki hani böyle marketlerde raf ürünleri vardır ya, işte 19 değil de 18.95, 17 değil de 16.85 gibi. Yani tüketiciyi alıştıralım, alsınlar gibi bir rakam 18.95 ve geçen hafta Sayın Başkan'ın söylemiş olduğu işte biz özellikle para politikasında Politika faizini enflasyonun üzerinde tutacağız söylemini tam da teyit eden bir rakam gerçekleşmiş durumda. Tabii bunlar yani rakam böyle çıkmış 18.95. Burada bazen çok eleştiri yapıyorsunuz. Hocam bu rakamları niye konuşuyorsunuz? Niye şudur budur? Ama sonuç itibariyle bunlar devletin resmi rakamları ve bu rakamlar üzerinden bazı politik kararlar ya da politika önlemleri gerçekleşiyor. Yani burada politik derken siyaset anlamında söylemiyorum. Ekonomi politikasına yönelik çeşitli önlemler bu rakamlara göre gerçekleşiyor. Şimdi geçen hafta Sayın Başkan'ın sunumunda dikkat çekici birkaç unsur vardı. Bunlardan bir tanesi herkesin %30 civarında zam yaptığını söyledi ki bu çok dikkat çekici. Zaten üretici fiyatlarında bunun gerçekten böyle olduğunu görüyorsunuz. Diğer taraftan da özellikle birçok herkesin, yani birçok kurumun kendilerine yardım etmesi gerektiğini, kendilerinin yalnız bırakıldığını söyledi. Bu da doğru ama bu işin çözümü sanayi odalarında veya ticaret odalarında değil. Yani ne yapabilir sanayi ya da ticaret odaları? Firmalara gidip bu kadar yüksek maliyetler varken, enflasyon bu kadar yüksekken onlara zam yapmayın mı diyecek? Hayır, tabii ki bu böyle bir durum söz konusu olamaz. Tüketici ve üretici fiyatları arasındaki makas 26 puana yaklaşmış, tarihi rekor seviyeler bunlar ve üreticinin cirolara da baktığımızda bunu karşılayabilecek gücü yok ve ortamını bulduğunda tabii bunun içerisinde ticari ahlakı olmayanlar da var. O da ayrı bir konu. Onu da başka bir gün fırsat olursa konuşuruz. Özellikle talebin yoğun gerçekleştiği dönemlerde bu üretici fiyatlarından tüketici fiyatlarına olan geçiş hızlanıyor. Pandemi sonrasında durumun böyle olacağı herkes tarafından zaten bilinen bir şeydi. Yani biz yeni şeyler söylemedik burada. Herkesin bildiği şeyleri söyledik. Ne deniyordu? İşte ötelenmiş talep var. Bu talep pandemi sonrasında kısıtlamalar ortadan kalktıktan sonra yoğun bir şekilde ortaya çıkacak. Nitekim bu ayki tüketici fiyatlarına baktığımızda en çok artan ürünler grubunda lokanta ve otelleri, işte ev eşyasını, ulaştırmayı, gıda ve alkolsüz içecekleri gördük. Bunlar pandeminin etkilerinin bize getirmiş olduğu olumsuzluklar. Yani pandemi sonrasında ötelenmiş olan talep en çok kendini buralarda gösterdi. Bir diğer konu tabii ki burada üretici fiyatları bazında baktığımızda orada da durum kopmuş gitmiş gibi gözüküyor. 44.92 yaklaşık %45'lik bir yıllık enflasyon. Bunu hiçbir üreticinin ya da hiçbir ticaret erbabının üzerinde taşıyabilme imkanı yok. Temmuz 2020'de bu 1.02'ymiş. Şu anda 2.46 olarak gerçekleşmiş. Keza gene TÜFE'ye baktığımızda, yani tüketici fiyatlarına 0.58'miş. Bir önceki yılın Temmuz ayında, şimdi 1.80.
Yani bu rakamların taşınabilme imkanı yok. Peki Merkez Bankası yalnız mı kaldı para politikası konusunda? Evet, yalnız kaldı. Bizim söylediğimiz bir şey vardı. Dedik ki özellikle yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar olarak adlandırılan, yani devletin fiyatları belirlediği ürünlerde Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu hedef enflasyon, ki çok gerçekçi olmayan bir enflasyon 12.2 idi. Onu da 14.1'e çıkardılar. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Dolayısıyla bunun çerçevesinde bir zam yapılması gerekir ki bu diğer sektörlere ve bilhassa özel sektöre kapı açmasın, zam kapısı açmasın. Ama baktığınızda elektrik zammı, doğalgaz zammı, bunların hepsi o kadar yüksek miktarlarda gerçekleşti ki bunlar özel sektöre de ister istemez bir kapı ve yol açıyor. Yani diyor ki herkes işte gerçek enflasyon zaten bu. O zaman kamu bu gerçek enflasyona göre zam yapıyor. Ben niye o zaman TÜİK'in belirlemiş olduğu 12.2'lik hayali enflasyon rakamına göre bir zam yapayım ve zarar uğrayayım? Ve böylece katlanarak gidiyor. Yani Türkiye'de fiyat ayarlamaları beklenen enflasyona değil, hissedilen enflasyona göre yapılıyor. Herkes neyi hissediyorsa ona göre ürünlerin fiyatlarını zamlı olarak, yeni ürünler olarak piyasaya sürüyor. Şimdi burada tabii ki esas söylenmesi gereken buydu. Bir diğer konu, şimdi Temmuz ayında ve Ağustos ayında yüksek enflasyon olacak. Temmuz'u gördük, Ağustos'u da muhtemelen yüksek enflasyonla göreceğiz. Çünkü gene demin söylemiş olduğum elektrik ve doğalgaz hesaplamaları, fiyatları sonraki ayların hesaplarına katılarak devam eden bir süreci bize veriyor. Yani bu işin gerçeğinde hesaplanırken bu böyle oluyor. O nedenle Temmuz ayı yüksek çıkacak diye size daha önceki videolarda bahsetmiştim hatırlarsanız. Aynı şekilde Ağustos ayı da yüksek çıkacak. Şimdi benim tahminlerime göre bizim bu enflasyon sürecimizde Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu gene son enflasyon raporuyla beraber belirlemiş oldukları 14.1'lik rakam hayali bir rakam. Yani Sayın Başkan dedi ki 3. çeyrek itibariyle enflasyonda keskin bir düşüş olacak ve bu düşüşün etkisiyle yıl sonu itibariyle orta nokta 14.1, üst nokta 16'larda olan bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Gelen bu rakamlarla şu an, yani 3 gün önce, 3 gün önce tabii Perşembe günü enflasyon raporu, işte Salı günü de enflasyonun kendisi geldi. Dolayısıyla 3-4 günlük süreç içerisinde bu Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon raporundaki yeni belirlemiş olduğu hedefler kadük hale geldi. Yani artık ulaşılamaz, gerçekleşemez hedefler haline geldi. Şimdi bunlar inanın ki nasıl hesaplanıyor? Bunları hesaplarken hangi gerçeklikle hareket ediyorlar? Bunları anlayabilmek mümkün değil. Çünkü bir ülkenin Merkez Bankası'nın itibarı aynı zamanda yapmış olduğu isabetli tahminlerle de doğru orantılıdır. Ama biz her enflasyon raporu döneminde Enflasyon hedeflerinde bir revizyon yapıyoruz. Daha önce 12.2'de belirlendiğinde bu bu kadar olamaz. Yani bunun gerçekçi değil. Piyasa katılımcıları bunu böyle beklemiyorlar, daha yüksek bekliyorlar dediğimizde bu herhangi bir şekilde kale alınmamıştı. Şimdi geldik 14.1. Merkez Bankası'nın kendi yaptırmış olduğu anketteki piyasa katılımcıları olan anketin sonuçlarında 15 nokta küsür ve bu bile gerçekleşebilecek olan bir rakam gibi gözükmüyor. Yıl sonu itibariyle %18, 19 ki onlar da iyimser rakamlar, 19 ve üstü bir enflasyonla karşı karşıya kalabilmek çok olası. Şimdi burada iki tane durum var. Bir, Merkez Bankası gerektiği anda, yani bu Türkiye'deki enflasyon politika faizi olan %19'u geçtiği anda negatif reel faize dönünce bir faiz arttırımı gerçekleştirebilir mi? Ben hep diyorum ki Merkez Bankası faiz indirebilir. Zaten fırsatını bulduğu anda indirsin diye bir görev değişikliği yapıldığına inanıyorum. İkincisi, Merkez Bankası sabit bırakabilir faizleri. Buna da kimse bir şey demez. Ama Merkez Bankası faiz arttıramaz. Bunun için icazet alması, onay alması gerekir. Normal şartlarda bağımsız bir Merkez Bankası'nın böyle bir onaya ihtiyacı yoktur ama Türkiye'de Merkez Bankası bağımsızlığından söz etmek mümkün değil. Şimdi bunu böyle söylerken dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir haber kanalındaki yapmış olduğu açıklamada işte Ağustos ayında enflasyonun üst noktasını görebileceğimiz ve artık faizin de aşağı doğru indirileceğinden bahsetti. Bana da birçok kere çıktığım televizyon kanallarında da bu soruldu. Bana göre mümkün değil. Yani muhtemelen biz enflasyondaki yüksek seyri en olumlu şartlarla Eylül-Ekim gibi göreceğiz ve Eylül-Ekim'den sonra bana göre Ekim ve Kasım ama güvercin bakarsam Eylül ve Ekim diyelim, o zamanda enflasyon yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlayacak. Bu daha da uzun süreci alabilir. Belki eğer özellikle gıda fiyatlarındaki kuraklık etkisi daha da baskın şekilde ortaya çıkarsa, ki bu yangın etkisiyle özellikle seralar ve bu bölgedeki üretilen gıda yönelik ürünler de heba olmuş durumda. Dolayısıyla buradaki fiyat hareketleri daha yüksek de gerçekleşebilir. Dolayısıyla bizim belki de yıl sonu itibariyle daha yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalma, yani enflasyonun aşağı doğru burnunu çevirme ihtimali olmayan bir süreçte karşı karşıya kalma durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. Çok kullandım bu karşı karşıya kelimesini ama kalabileceğimiz durum bu. Şimdi peki bu durumda ne yapılacak? Yani faiz indirilebilir mi? Bana kalırsa bu yıl içerisinde faiz indirmek de çok mümkün değil. Şimdi rasyonel düşünüyorum. Diyebilirsiniz ki ülkede rasyonel karar alınıyor mu? O ayrı bir tartışma konusu ama rasyonel düşündüğünüz zaman bana göre mümkün değil. Neden? Çünkü burada bir kısıtımız var. Çok önemli bir kısıt.
Bizim ülkemizdeki enflasyonun en büyük etkilerinden bir tanesi, yani kaynaklarından bir tanesi maliyet enflasyonu. Özellikle ithal edilen ürünlerdeki maliyetler yurt içindeki enflasyona büyük oranda etki yapıyor. Bunu Merkez Bankası Başkanı da söyledi. Zaten söylemese raporlarında da yazıyor. Dolayısıyla bu da emtia fiyatlarından çok etkileniyor. Dünyada emtia fiyatlarında bir yükseliş trendi var. Bunu pek çok kere size grafiklerle izah etmeye çalıştım. Hal böyleyken bu enflasyon olgusu bütün dünyada beklenirken maliyet baskısının ortadan kalkabileceği bir durum söz konusu değil. İkinci konu, tam da Türkiye'de enflasyon burnunu aşağı çevireceği noktada Amerika'da varlık alım programından yavaş yavaş azaltım başlayabilir. Yani muhtemelen Kasım ve Aralık gibi varlık alım programından bir azalım bekliyoruz. Eğer bu gerçekleşirse bu özellikle gelişen ülkeler için büyük bir risk. Yani tam da bu ortamda faiz indiremeyebilirsiniz. İndirirseniz ne olur? İndirirseniz daha evvel yaşadığımız olay olur. Ne olur? İşte kısa dönemli bir yapay yolla indirilen fiyatlar, arkasından maliyetlerin artması, kurun yükselmesi, kurun yükselmesiyle beraber maliyetlerin tekrar artması, gene aynı sarmal ve rekor kıran enflasyon. Bu sefer üretici fiyatlarını 44'lerde falan değil artık 60'larda falan görürüz. Yıllık enflasyonu da işte şu anki geldiğimiz seviye 18.95'lerde değil %25'lerde falan göreceğimiz bir sürecin içerisine gireriz. Dolayısıyla eğer bir para politikası enflasyonla mücadele konusunda dikkate alınan bir husussa ki alınması gerekir, o zaman sabır göstermek ve enflasyonda kalıcı olarak iyileşmeyi sağlayana kadar herhangi bir şekilde para politikası olumsuz yönde dokunmamak gerekir. Ama işte kurun geldiği seviyeler 8.33'lerken dolar TL'de bu söylemler ortaya çıktıktan sonra bugün biraz daha yükseldi ki şu anda Amerika 10 yıllıkları 1.12'ler seviyesinde, işte diğer taraftan baktığınızda dolar endeksi 92,5'lar seviyesinde, yani çok neredeyse dışarıda yaprak kımıldamıyor ve tamamı da gelişen ülke piyasalarının lehine ki son yaklaşık 1-1,5 haftadır Türk lirası özellikle gelişen ülke piyasalarındaki para birimlerine göre oldukça yüksek de değer kazanmıştı. Yani bizim bir parça sakin kalmamız gerekiyor ve Merkez Bankası'nın uygulayacağı politikalara herhangi bir şekilde müdahale etmememiz gerekiyor. Bunun sonucu ne olur? Bunun sonucu daha yüksek enflasyon olur, daha sıkıntılı süreçlere bizi taşır. Dediğim gibi bu hafta aslında sırf bu nedenlerden ötürü video çekmeyi düşünmüyordum ama gene de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umut ediyorum önümüzdeki hafta Türkiye için daha iyi, daha olumlu şeylerin olabildiği, bu doğa olaylarının azaldığı ve yangınların söndürüldüğü bir dönem olur. Hepinize sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.